NöroGrafika özgün bir yöntem ve özgün teknolojilerdir. Elbette bunun bir yazarı var ancak en önemlisi bunu öğrendiğinizde kendi hayatınızın yazarı oluyorsunuz. Bu dili, bu çizgiyi, bu algoritmaları kullanarak sadece size özgü olan ve başkasına ait olmayan o olağanüstü varoluş kombinasyonunu yaratabilirsiniz. Ve bu yüzden bu şaşırtıcı yazarlığı kendinizde keşfetmek en büyük mesajdır. Çünkü bir insan kendine özgü, benzersiz bir şeyi olduğunda, kendini ifade edebildiğinde, kendini gerçekleştirebildiğinde ilginçtir. Bu yüzden kendimiz için, sizin için, çocuklarımız için, sevdiklerimiz için bunu yapıyoruz. Hayatta olabildiğince çok çeşitlilik, olabildiğince çok ilginçlik. Sabahları dışarı çıkmak, insanlarla selamlaşmak, onların gözlerinin parladığını ve her zaman benzersiz bir şeyler olduğunu görmek güzel olduğunda. Hepimiz farklıyız ve bunu memnuniyetle karşılıyoruz.